Gelmiyor musun?
Ben kalacak ve seyredecek. Şimdi intikam zamanı.
Hakikaten korkulacak kadınsın.
Bunu sakın unutma.
Sonun geldi. İyi yolculuklar.
Neden yaptın bu kararı?
Derek, ben seni biraz seviyorum.
Hadi lan. Şerefsiz.
Salak. Sen hakikaten salak abi. Sen gerçekten salak.
Bırakın kavga etmeyin lan. Herifler mezarımızı kazıyor. Nasıl kaçacağız onu düşünün.
Kaçmanız lazım.
Şurada pencere var abi. Kalk.
Haydi. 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 Hızlı.
Hadi abi. Hadi. Hadi abi.
Ya yüksekse?
Sen kal burada. Kafana bir mermi hadi. Hadi.
Git haydi. Haydi.
Kolun nasıl oldu?
Daha iyi.
Verilmiş sadakan varmış.
Ne o?
Yani kurşun koluna gelmiş. Göğsüne de gelebilirdi. Gel. Ey bu. Nedir durumlar?
Tamamdır patron. Ekrem Bey bütün gemiyi depoları boşalttırdı. Silahları da kamyonlara doldurdu. Hepsini de emniyetli yerlere naklettirdi. Cesedi de gömdüler. Yani hiç ipucu kalmadı.
Güzel, güzel. Dosyalar da elimizde. Ali ile Kemal'in elinde hiçbir delil yok. Şikayet etseler bile tutturamazlar. Ayrıca Ekrem Bey'in nüfusu da cabası. Güzel. Ha. Bu vartayı da iyi atlattık. Şimdi mühim olan Selma'nın hisseleri. Eğer mahkemeye kadar onları ele geçiremezsem durum kötüye gider. Selma vekaletini benden alırsa elim zayıflar. Bu işi bir an önce bitirmemiz lazım.
Günaydın. Günaydın Selma'cığım. Günaydın.
Günaydın.
Zehra'dan haber var mı? Zehra'yı Hakan'ın babası almış.
Aa, haber vermeden falan alıp götürmüş mü? E deli mi bu adam?
İşin içinde neler var bir bilsen. Hakan Berin'den ayrılsın istiyor.
Bunlar ne koşturuyor böyle telaşlı?
Ali abi! Ali abi!
Neriman, Ali evde yok mu?
Ayol kapıları indirdim. Kapı duvar anne.
Sabahleyin ben de telefon ettiydim, yine evde yoktu. Sen ne yapacaksın Ali?
Ya babam da yok ortalarda dün geceden beri.
Ya
Hatta iş yerini aradık, orada da yok.
Cemile, Cemile Ali abim nerede?
Ben ne bileyim.
Kemal!
Aa, ne olmuş bunlara böyle?
Ne oldu?
Ne oldu Kemal, ne oldu Ali? Bu ne? Hay Allah Allah.
Depodan kaçtıktan sonra sabaha kadar dağ bayır kaçtık. Canım okundu. Var ya, o adamlar bizi eğer bir yakalasalardı çoktan eşek cennetini boylamıştık.
Demek Ekrem Tatlıoğlu da işin içinde ha?
Evet. O da işin içinde. Bir de çetenin yeni elemanı Karolin.
Benim anlamadığım bu Karolin ne diye kurtarıverdi sizi madem?
Onu ben de anlamadım vallahi.
Ben de anlamadım ama kurtardı. Ölmemize razı olmadı.
Bana bak Kemal, sen gümrükte çalışmıyor mu? Gemi evvelden de limana gelip gidiyordu. O zaman bakmadın mı sen? Kontrol etmedin mi? Görmedin mi o silahları?
Baktım. Baktım ama görmedim. Yoktu bir şey.
Kemal hadi anam. Az dinlendiysen bak eve gidelim de orada rahat rahat dinlen. Hadi, hadi Mesut'a gir babanın koluna. Hadi cümleden alasma aldık. Ali abim çok geçmiş olsun.
Biz de gidelim. Tekrar geçmiş olsun Ali. Anne.
Siz gidin, ben burada kalacağım. Dayak da yiyorsun Ali. Ne vakit adam olacağım be çocuk. Ne vakit büyüyeceğim be oğlum. Ne yapacağım ben seninle?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.